Direne, direne kazanacağız.
D yüz karayolu üzerinde faaliyette olan İTO Kilit Fabrikası'nda işçilerin direnişi devam ediyor. Türk Metal Sendikası ile fabrika arasındaki toplu sözleşmeden sonuç çıkmayınca greve giden iki yüz kırk yedi işçi on sekizinci günde fabrika önünde nöbet tutmayı sürdürüyor.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne.
Türk Metal Sendikası Düzce Şube Başkanı Murat Ardıç, grevin on sekizinci gününde dik durmaya devam ettiklerini söylerken işverenin olumlu bir yaklaşımda bulunmadığını belirtti. Ardıç ayrıca işveren tarafından işçilerin tahrik edilmeye çalışıldığını da iddia etti.
Burası Düzce'de kırk yıllık bir fabrika. E bu işçiyi burada mağdur ettiler. Bunlara sözleşmede de istediğimiz noktaya gelmediler. Biz bu eylemlerimize, buradaki dik duruşumuza devam edeceğiz. Evet, bugün bir başımıza bir olay geldi. İlk defa geldi on sekizinci günde. Biz kapıda demokratik eylemimizi yaparken işverenin mühendislerinden bir tanesi arabadan inmeye kalktı kalabalığın içinde. Böyle bir arbede oldu ama sıkıntı yapılacak bir konu yok. İşverenin böyle tahrikleri olacağını zaten biliyorduk. Birebir de grevde olan arkadaşlar da arıyorlar. Bunu da biliyoruz. Beyaz yaka arkadaşlar arıyorlar grevden vazgeçirmek için, işçiyi burada kırmak için. Ama işçi burada kırılmayacak hiçbir zaman.
Grev sözcüsü ve fabrikanın sendika temsilcisi Ahmet Aşçı ise tahriklere kapılmayacaklarını söylerken sağduyulu bir şekilde eylemlerine devam edeceklerini dile getirdi. Birlik beraberliğimizi bozmak isteyenler var diyen Aşçı, işçilere baskı yapıldığını iddia etti.
Bazı bir takım tahrikler oldu ama bizim çalışanımız bilinçli. Güvenlik güçleri, biz burada on sekiz gündür grevdeyiz. Güvenlik güçleri, biz her gün gelin diyoruz ama onlar iki gün arayla da geliyor. Önemli değil. Geliyorlar. Bize güveniyorlar bu konuda. Biz bugüne kadar hiçbir tahrik, herhangi bir olay yaşamadık. Dışarıdan gelen gruplara kesinlikle aramıza almadık. Bu konuda yeterince bilinçli bizim çalışanımız. Biz bunu greve çıkmadan önce bunların eğitimlerini aldık. Tabii karşı taraftan gelen tahriklere karşı çalışanlar da e, sıkıntı yaratabiliyor. Ama biz sağduyumuzu devam ettirerek bu süreci kazan, kazanımlarımızı üzerine ekleyerek devam edeceğiz.